Evet arkadaşlar, bugün de Niksar Kalesi'ne çıktım. Şurası da göstereyim. Niksar Ovası. Köylere gittik. Cer köyüne. Hmm, açıkçası, açıkçası eğlenceliydi. Farklı çiçek türleri, çiçek böcek gördük. İnek falan gördük. Yani güzeldi. Koyun kokuyordu. Yani şimdi şöyle göstereyim. Böyle ka- ka- kalenin içinde gezdik ama açıkçası böyle müze gibiydi ama müze değildi. İçine birkaç balkon koyulmuş. Bir, bir tane odada da oturmuş namaz kılıyorlardı Ee, yaşlılar. Yani böyle gezdim. Şöyle yeşil çimenler, evler, güzel bir şehrimiz var. Yani böyle oturduk şimdi. Çay kahve içiyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.